Sepete ekle demen lazım.
Otomatik buna da etti.
Alışveriş mi yapıyorsun? Hı?
Evet.
Oranın adı ne biliyor musun?
Evet.
Trendyol.
Diyor.
Oyuncak alışveriş yapıyor kendine.
Anne.
Herkese günaydın arkadaşlar. Şöyle hazırlandım. Bu yeni aldım. Şortu giydim Mango'dan.
Bir de bunun suluğunu bir yıkamamız lazım ya.
Değiştirmedim. Onu kaynar. De onu hiç götürmeyelim.
Bir tane daha alalım mı bundan?
Yo aşkım, bir sürü var evde suluğu onun. Bunu ben kaynar suya bırakayım. Cuma bugün günlerden, biz dün akşam eve geri geldik. Gerçekten sıkıldık çünkü artık tatil bize göre değil yani. Yaman Ali sıkıldı. Son gün düşün havuza bile girmedi. Odamı özledim, oyun odamı özledim falan dedi. Neyse geldik biz de akşam 8 gibi evdeydik. Çamaşırları yıkamayla uğraştım. Hala uyandık, yine bir makineye çamaşır attım. İşte mutfak poşeti vardı orada aldığımız erzaklar. Onları falan yerleştirdim. Şimdi AVM'ye gideceğiz. Yaman Ali oyun alanına gitmek istiyor. Oraya gideceğiz. Saat şu anda bakayım kaç? Saat 9.30 kahvaltı yapacağız önce dışarıda. Sonra oyun alanına gideceğiz. Sonra benim aldığım yeni ayakkabı var ya, New Balance. Onun aynısından istiyor Yaman Ali Bey. Ama çocuk için Türkiye'de yok o, yurt dışında var. Zara'da onun benzeri var. Tıpatıp aynısı hatta, sadece N harfi yok yani. Ona bir bakacağız. Varsa onu alacağız ona. Öyle. Şimdi suluğunu bir kaynar suya <coughs> koyacağım da başka suluk alacağım yanımıza. Orada falan çünkü öyle yıkayamadım. Burada Yamaniko'nun bir sürü yedek suluğu var. Son ikili de var burada. Şunu koyabiliriz. Of. Ben de böyle giyindim. Yeni aldım bu şeyi giydim, askılıyı. İşte bu şortu giydim. Ayağıma terlik giyesim vardı. <laughs> Bilmiyorum, Mert giyerse terlik ben de giyerim. Terlikler rahat oluyor ya. Ya da şık bir terlik almam lazım galiba dışarıda giymek için. Mertişko da terlik giyiyormuş. Süper. Oğluşumun çantasını da hazırladım. Ve terliklerimi de giyiyorum. Yazlıkçılık. Şunları çok beğendim bu arada. İki rengi vardı. Hem siyah hem beyaz. İkisini de aldım ben. Şortun boyu da çok güzel. Çok ideal. Bakın görebilecek misiniz?
Güzel oldu bu. Hadi bakalım. Öbür şortu giyecektim aslında, Esva'dan aldığımı da. Kurumamış, akşam yıkamıştım. Şimdi kapımızı kapattık, telefonumuzu aldık. Yaman'ın çantası okey. Kamera elimde, benim çantam burada. Cüzdanım, kimliklerimiz içinde. Tamam. Hadi bakalım. Selam canım. Selam canım. <laughs> Yaman Ali, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Tatilde eğlendin mi?
Eğlendim.
Başka tatile gitmek istiyor musun?
Evet, hadi hadi hadi.
Kaydıraklı tatile değil mi? Aqualı tatile gitmek istiyorsun.
Hadi o baktım o.
Evet, gidelim mi yine tatile?
İlk akıl battı dediğim.
Gideceğiz anneciğim, yine gideceğiz tatile. Yaman Ali, aşkım, peki şimdi nereye gidiyorsun?
Uyun battı.
Önce ne yapacağız ama?
Baba. Babam nerede?
Baba anneciğim benzinliğe geldik işte, arabayı bir yıkatacağız. Arabamız hep şey oldu ya, orada toz oldu ya.
Nerede?
Tatilde hani orada kazı çalışması yaptılar ya.
Dana dada bize vurdu tamam mı?
Şimdi benzinliğe geldik de. Arabaya bir sıcak var.
Anne benzinlikte de tutuyor onu tutuyor.
Tam kaldığımız. Aşkım bak, burası yıkama alanı. Tam kaldığımız bungalov evimin önünde kazı çalışması vardı. O yüzden araba hep toz olmuş. Bu arada lazer hakkında bilgi vermek istiyorum. İkinci seansıma gittim biliyorsunuz tatil öncesi. Ve arkadaşlar ben normalde permatikle aldığım zaman en fazla 2 gün sonra bildiğiniz kıllarım normal çıkıyor.
No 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 no
Koltuk altımda yok gibi şu anda.
no
Yani saysam belki 3-4 tane vardır. Çok samimiyim. Bacaklarım çok geç çıktı. Tam böyle son gününde çıktı tatilin.
no no
Kollarımda yine yok. Yok diyebilirim yani.
no no.
Yine sayılı tek tük. Daha ikinci seansta bu fark etti bu arada. Ben gerçekten son seansta tamamen pürüzsüz bir gizem olacağıma ikna oldum yani. Şimdi kocişkom burada bizi yıkacak. Baba bizi yıkıyor Yaman Ali.
Neden anne?
<laughs> Arabayı yıkıyor yani.
Hadi yıkıyor havadayım.
Bak. Bak bak Yaman Ali. Gördün mü?
Anne, tamam açacağım bak.
Efendim. Hayır, camı açarsın arabanın içi su dolar annem.
Bizim ev gibi içi.
Evet.
Bizim içi eve de doydu.
Ben hatırlamıyorum ama sen öyle diyorsan öyledir.
Öyle.
Bir de kendime terlik bakacağım ya. Böyle dışarıda falan giymeye. Bu Bakırköy'den aldıklarım var ya, onu giydim şimdi. Mert de onu giydi. Terlik bakacağız birer tane kendimize. Yaman Ali, senin orayı da yıkadın mı baba?
Evet. Anne itti adam gibi yıkadı. Anne itti adam yedi bombayı sonra yine yaptı babam.
Evet. Doğru.
Gördün mü?
Gördüm.
Bum diye yaptı.
<laughs> Şimdi Vadi İstanbul'a geldik. Çok acıktım ama. Alaçatı'ya gideceğiz değil mi Merto?
Ya en iyi orası değil mi?
Bence de oturması falan da rahat orada. Yaman Ali Tepe. Atleti de görünüyor tişörtün içinde. <laughs> Bu büyüdü, bizden ayakkabı istiyor. Daha yeni 3 tane ayakkabı aldık hem de birer hafta arayla. Şimdi yine ayakkabı istiyor.
Gizemciğim.
Efendim?
Lütfen kıskanma.
Niye kıskanayım canım?
Oğlum istiyor alamıyorum diye.
Tövbe. Ay, karın isteyince almıyor musun? Karın isteyince almıyor musun?
Almıyor musun sen?
Alıyorsun.
Bildiğince bak.
Nerede?
Benim çantam arabada kaldı.
Bak şey mikrop kapmış. Sen buna ver.
O devamlı daldı havuzun içine. Devamlı daldı.
Mikrop kapmış babacığım.
Evet ama anne.
<laughs> İmik mama annen, imik mama annen. Sıcaktır belki elin.
Ben senin tabağına koyacağım aşkım.
Tükürme, tükürme buraya bak.
Ya git.
Ben şimdi sana ayarlayacağım tabak, bekle.
Sıcakmış değil mi?
Ne?
Soğusun börek babacığım.
Tabiri caizse. Öküz gibi yedim arkadaşlar. Oğluşum da burada hala kahvaltısını yapıyor. Bu arada Yaman Ali'ye artık telefonu yasakladık arkadaşlar. Şu an burada izliyor, bakmayın. Bugün son günü. Tatildeyken de konuştuk Mert'le. Cuma günü son diye. Asla telefondan video izlemeyecek artık. Tabletinde de zaten şey yok.
Baba.
YouTube Kids var. Orada da sınırlı izleyebildikleri, istediğini açamıyor. Sadece benim onayım olan şeyler geliyor sayfaya. Onları izleyebiliyor. Bir de işte boyama oyunu, puzzle, şekiller, sayılar falan, o tarz oyunlar yüklü.
Ne? Baba. Oğlum baktın anne.
Onları oynuyor zaten tabletinde. Normal YouTube yok. Bu şekilde bir karar aldık. Bakalım ne kadar uygulayabileceğiz. Bu arada telefonla da çok oynamıyordu Yaman Ali. Sadece yemek yediği zaman oynuyordu. Bir poz verir misin? Yaman Ali, bir kameraya bak. Çok güzel çıkıyor. Ağzını oynatma bir.
Çift iskele.
Sıkı tutun anneciğim.
İskele iskeleye dayanıyor.
Ha. <laughs> İyi tamam.
Gizem sen çatıyı görmüş müydün?
Hah. Bakayım son haline nasıl oldu.
Acık burayı da boşalttım biraz. Evde ne boşalacak?
Yaman Bey eğleniyor. Her gün onun günü zaten, ne isterse o. Vadi İstanbul'un oyun alanı güzel de biraz gereksiz pahalı. Ne oldu anneciğim? Nereden kayacaksın?
Tamam. Anne. Anne. Anne, anne. Anne, anne dört bay, anne, bu doktor yaya. Ben o.
Bottan mı kayacaksın? Bot onun adı.
Buradan da evet.
Tamam hadi gel. Çıkalım buradan. <laughs> Kurban olurum sana. Aşk böceğim.
Yardım etmene gerek yok.
Yardım etmeme gerek yok mu?
Şimdi buradan orada bir kapı var.
Hop.
Nereden
Orası açılmıyor ki.
anahtar var.
Hadi kayacak mısın bottan?
Evet.
Gel çıkalım o zaman şuradan. O nasıl bir koşma oğlum? Kertenkele gibisin ya. Sen çıkarabilir misin botunu? Yaman Ali. Çıkar bakayım nasıl çıkaracaksın? <laughs> Ne oldu? Aferin sana.
Hayat şaşırtır zaten. Ben de seni çok seviyorum annem. Durup durup seni çok seviyorum diyor ya. Yiyeceğim ya. Kız kameraya koymaya yer yok. Bir yere sabitleyeceğim de. Ne?
Anne, orada bir çocuk vardı, ona beğenmedim.
Heh. Ha, çocuğa merhaba mı dedi?
Evet.
Aferin.
Bana bak dedim de.
Çocukla tatlı matlı diye korkuyorum, farkında mısın? Ay ne kadar tatlı desen acaba sapık mı derler ama.
Derler.
Yemin ederim. Öyle bir hal aldı ki. Sigarayı versene aşkım.
Almadım ki ben.
Ha, dalma alma.
<laughs> Tamam. Günaydın. Bugün cumartesi günü. Dün AVM'deydik. Şimdi Yaman Ali ile birlikte AVM'ye gidiyoruz. Taksiye binmek istemedi. O yüzden metrobüsü çok merak ediyorum dedi. Metrobüse gidiyoruz. Zaten evin yakınında. Şimdi bineceğiz. Yaman Bey ayakkabı istiyormuş. Yani 3 hafta içinde 3 tane ayakkabı aldık. Ayakkabı istiyormuş oldu şimdi benim ayakkabımdan. Burada da New Balance yok Türkiye'de, çocuk bölümünde bu serisi. Zara'da vardı, anlatmıştım ya, Cevahir'de görünüyor. Oradan alacağım. Oradan yemek falan yediririm. Takılırız. Gönlü olsun işte. Trump Towers'a götürecektim. Orada tiyatrolar falan oluyor çocuklar için. Ama bugün güzel bir tiyatro yoktu. Olan da şeydi. Hep koltukları kapılmış, arka sıralarda yer vardı. Onu takip edeceğim. Tiyatroya götüreceğim.
Böyle İstanbul'da Avrupa yakasında bildiğiniz böyle çocuk etkinlikleri, çocuk tiyatroları falan olan bir yer varsa bana yazar mısınız? Çünkü yani Yaman Ali'yi oralara götürmek istiyorum bu yaz. Oyun okulu, jimnastik, etkinlikler öyle geçsin. Oh. Şimdi kreş konusunda kararsızım yine. Arada geliyorlar gidiyorlar. Ay kameramı da boşa almışım yanıma. Çünkü şarjım kırmızı yanıyor şu anda. Boşuna yük ediyorum yanımda. Neyse hadi bakalım. Oğlumu da göstereyim.
Senin kafasına benziyor bir de anne.
Aynısı işte aşkım. Bak. Bak.
Anne.
Hı.
Ama orada gidiyor.
Getir. Neyi? Bu anneler için. Beğenmedin mi?
Bana da anne
Tamam. Tamam. Yaman Ali. Yamaniko. Ne yiyorsun? Bir bakabilir miyim? Ne yiyorsun?
Bakacağız.
Aşkım ikimizin bunlar. Yiyoruz. Aç gözlük yapma. Şimdi hamburgerimizi yedik. Oyuncakçıya geldik.
Anne işte ben böyle havada içiyorum.
Aşkım bak burada bir sürü oyuncak var. Önce bir bak ondan sonra karar ver. Bak gez ta arkalara doğru oyuncak var gel.
Ben bahçede öğrenelim.
Bir gelir misin şuralara doğru bak. Onu bir bırak. Anneciğim bir beni dinle. Gel. Bak burada bir sürü oyuncaklar var daha arkaya doğru gel. Bir bak hepsinin en son istediğini al yürü.
Tamam. Tamam.
Git en arkaya git git.
Tamam.
Bir gez bir bak bütün oyuncaklara. En son neyi istediğine karar ver. Hemen atlama bir şeye.
Anne, bak hatta yoğurtayı.
Hı. Evet. Ayakkabı bulamadık bu arada Yaman Ali'ye.
Anne, onları
Gel burada aşkım gelir misin? Gel şuraya bir.
ya ben
Oo gorila bak. Yaman Ali. Gel.
anne bir de anne tabi
Bak burada arabalar var anneciğim. Bak bak bak. Geç. Dinozor istiyordu böyle. Arkadaşında gördü de. Ses çıkaranı bulamadık. Bu ses çıkarıyormuş galiba. Işıklı falan mı?
anne ben bir şey göstereceğim.
Arabaya bastım gibi.
Dur dur düşer.
Bak.
Amcam onun fiyatı da dev gibi. 8.000 lira bir arabaya mı verilir yani? Bak uzaktan kumandalı dinozor var. Burada. Bak.
Nerede?
Burada.
Ben onu...
Çişin mi var senin?
Yok.
Yaman Ali. Bir şey söyleyeceğim. Bak bir sürü kepçen var. Bence dinozor alalım.
Ama ben... Anne bana bu sesi alacaksın anne.
Onu doğum gününde hediye olarak alacağız zaten.
Ya ay.
Bak dinozor alalım. Çok güzel hayvan çiftliği kurarız, oynarız.
Olmaz.
Ne kadarmış o? Bakabilir miyim bir? Fiyatına bakacağım.
Tamam. Ay.
Aşkım şu 3000 lira ya. Çok gereksiz bebeğim ya.
Ya.
Yaman Bey Paw Patrol kepçesine kavuştu. Bizim evde de vardı ama bunun küçüğüydü tabii ki. İkna edemedim dinozor almaya. Dinozorlar çok güzeldi.
Ben de vazgeçtim ondan bunu aldım.
Evet. Bir de Zara'dan 3 tane tişört istedi. Daha çok istedi de onları bıraktım o fark etmeden. Şunları aldık. Evde tişörtü vardı ama neyse indirimdeydi zaten. Şöyle bir bunu aldım. Geliyorum. Şöyle Sünger Bob çok seviyor. Onu aldı. Bir tane de böyle dinozorlu aldı. Geldim geldim. Geldim pazarda. Ben akşam mutfak camımı sildim. Perdesini yıkadım. Cillop gibi. Önce BİM'e uğradım. Dün BİM'in günüydü. Uğrayamamıştım. Makyaj organizeri gördüm. Aklımda hiç yoktu böyle bir şey almak. Ama ve lakin şu makyaj malzemelerimi düzene sokayım dedim. Fiyatı da pahalı değildi. Şöyle iki katlı olanlar var. Benim bunlardan bir sürü vardı. Makyaj masamı satınca bu organizerleri falan da babama vermiştim. Geri de almak istemedim. Böyle bir tane aldım. Bir de şunu aldım ekstradan. İşte ruj muj bir şeyler koymak için. Bir de annem güneş kremi istemişti. L'Oreal'in. Ama güneş kremini aldım. Ondan sonra pazarın sadece ilk girişine girdim. Hemen zaten sebze tezgahı ve meyve tezgahı karşılıklı. Ben hep oradan alıyorum. Pembe domates aldım. Şöyle çok güzel oluyor buranın domatesi. Tatile giderken götürmüştüm evdeki domateslere bir menemen yaptım. O kadar güzel oldu ki tadı. Mert de çok beğendi ki bakın özellikle bu detayı veriyorum. Mert biliyorsunuz kolay kolay bir şey beğenmez. Kırdığım yumurtaya bile yorum yapar yani. Aslında şey alacaktım. Tatlı sivri biber alacaktım. Ben onu çok severim ama yoktu. Yarım kilo Charleston aldım.
Evde salatalık vardı. Onu dedim biz kendimize cacık falan yaparız. Yaman Ali böyle elinde salatalık yiyor ya. Onun için salatalık aldım. Canavarıma. Meyve aldım. Bayağı meyve çeşidi yaptım. Şöyle şu küçük armutlardan aldım. Güzel oluyor bunlar. Ondan sonracığıma biraz muz aldım. Burada. Ondan sonra kayısı ve şöyle nektar aldım. Çekirdeksiz şöyle küçük karpuz vardı. Kavun gibi böyle minik. Güzel mi dedim. Güzel abla dedi. Güvenebilirsin dedi. Dedim güveniyorum sana. Birazcık da aslında kırmızı erik alacaktım da yoktu. Birazcık da erik aldım. Böyle bir meyve çeşidi yaptım işte. Böyle atıştırmalık falan iyi oluyor. Şimdi şu meyveleri, sebzeleri ben bir yerleştireyim. Canlarım. Arkadaşlarım baktım video çok uzun. O yüzden ikiye böldüm. Bu ilk partı. Sonra da birkaç gün sonra da ikinci partı yayında olacak. O yüzden şimdilik birkaç günlük sizlere bay bay diyorum. İkinci partta görüşürüz.